Menderes Belediyesi buyurun. Ee, ben hemen arkadaşlara yönlendireceğim. Sizinle irtibata geçecekler ve ihtiyaçlarınızı karşılayacak.
Yani hani önce tereddüt ettik, arayalım mı aramayalım mı, yarın çıkalım gidelim falan diye düşündük eşimle. Özellikle eşimin bir takım şeyleri var, zorunlu, e, bağımlı olduğu ihtiyaç şeyleri, ilaçları. Aradık ve böyle hemen geldiniz. Acayip memnun olduk. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.